Bugün konuğumuz Mini Countryman. Çünkü bu yanındaki otomobil Nissan Qashqai'den daha büyük bir Countryman. Artık Mini olmak için fazla iri bir araçtan bahsediyoruz burada. O yüzden belki de ismini değiştirmek gerekiyordur Mini Countryman'in. Ama artık C sınıfında daha geniş bir kitleye hitap edebilen, edebilecek en azından potansiyele sahip olan, biraz önce söylediğim gibi Nissan Qashqai'den daha uzun ve daha geniş bir otomobilden bahsediyoruz. Kullanışlık anlamında, donanımlar anlamında biraz daha farklı bir Countryman'den bahsediyoruz. Yani eğer Mini Countryman'le ilgili ön yargılarınız varsa belki de kırmak için iyi bir zamandır. İki süper video bir arada konseptimin ilk videosunda ilk olarak size Mini Countryman'le tanıştırayım. Ee, şu anda lansmanındayım bu otomobilin. Tanıştıracağım yani. Sadece yüzeysel bilgileri aktarabileceğim size ve sonrasında umarım İstanbul'da daha detaylı bir şekilde de anlatma fırsatı bulurum. Bu videonun hemen arkasında da zaten yine aynı lansmanın bir parçası olan B M W X iki ve i X iki e, modellerinin videosu da devamında geliyor olacak. Gayet güzel bir e, video sizi bekliyordur diye tahmin ediyorum yani. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen Mini Countryman'le sizi tanıştırayım. Neler var neler yok anlatayım. Hemen Mini Countryman'in etrafındaki turumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi aslına bakarsanız burun tasarımında en azından Mini karakteri hala korumuş ama daha köşeli. Gündüz farları olsun ya da farların genel çizgisi olsun, ızgarası olsun. Eskisinden biraz daha köşeli, biraz daha belki de genel zevke e, uygun hale gelecek şekilde bürünmüştür. Bilmiyorum, bunun kararını siz verirsiniz. Ee, şöyle yandan göstereyim otomobili. Boyu dört metre kırk dört santim ve aks mesafesi iki metre altmış dokuz santim. Oldukça iri bir otomobil, biraz önce söylediğim gibi. Artık tamamen C sınıfına girmiş diyebiliriz Mini Countryman için. B sınıfında başlamıştı ömrüne. dört metrelik bir araç olarak başlamıştı ilk nesilde ve üçüncü nesilde tam kırk dört santimlik uzamayla gördüğünüz gibi artık C sınıfına ait bir S U V'dan bahsediyoruz burada. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Şurada ilginç bazı tasarım öğeleri var. Belki onları da göstermek lazım. Şurada gördüğünüz gibi bir plastik parça var. Farklı renklerde gelebiliyor. Mesela John Cooper Works artık bir tasarım, daha doğrusu John Cooper Works artık bir donanım seviyesi haline gelmiş, tıpkı B M W'nin M paketleri gibi. John Cooper Works donanımını alırsanız burada John Cooper Works yazısını görüyorsunuz. Ayrıca ilginç bir şekilde mesela jant göbeklerinde de yine John Cooper Works yazısı görülüyor. Bu bana biraz garip geldi aslına bakarsanız ama bu bölümü yani farklı renklerde alabiliyorsunuz. Aynı zamanda tavanı da farklı renklerde alabiliyorsunuz. Bir sürü renk seçeneği de var. Her zaman olduğu gibi belki de arka taraf şöyle yine mini çizgilerini hala barındırıyor. Burada ilginç bir özellik ışık imzası ile ilgili olarak. Burada e, stop lambalarında makyaj sonrası, bir önceki neslin makyaj sonrasında hem hatchbacklerde hem Countryman'de Union Jack'i, yani Büyük Britanya'nın bayrağının yarısını görebiliyordunuz. Bence çok da anlamlı değildi bu. Aslına bakarsanız başka bir ulusun bayrağını otomobilde taşımak ben açıkçası istemem. Ee, yine bu Union Jack şeklinde aydınlatma burada da sunuluyor ama değiştirebiliyorsunuz artık. Hem stop lambalarındaki e, aydınlatma alanını değiştirebiliyorsunuz hem de gündüz farlarını değiştirebiliyorsunuz. İkisi birbirine bağlı, ön arka birbirine bağlı.
E, ama farklı farklı şekillerde aydınlatmalar, e, aydınlatmayla kullanabiliyorsunuz aracı. Bir enteresan bir değişiklik olarak arkada gördüğünüz gibi upuzun bir Countryman yazısı uzun zamandır böyle kullanılıyor zaten. Şuradan bagajı göstereyim size. Sadece zengin bir donanım listesiyle birlikte Türkiye'de satılıyor. Mild hibrit versiyonlarda dört yüz elli litre, elektrikli versiyonlarda dört yüz altmış litre bagaj hacmi. Sadece benzinli olan ki anladığım kadarıyla John Cooper Works'ün üç yüz beygirlik, e, iki litre motora sahip üç yüz beygirlik John Cooper Works versiyonunda, gerçek John Cooper Works versiyonunda, e, bagaj beş yüz beş litre olarak geliyor. Çünkü o versiyonda sadece mild hibrit ya da elektrik sistemi vesaire elektrik desteği bulunmuyor. Normal benzinli motorla tek başına gelen tek versiyon olarak en büyük bagaja sahip en sportif versiyon, birazcık ironik. Şurada alt tarafta bu elektrikli versiyon bu arada. Şurada alt tarafta bir ek yükleme alanı bulunuyor. Dediğim gibi bir buçuk litrelik mild hibrit motora sahip olanlarda da biraz daha küçük bu yükleme alanı. Şuradan hemen arka koltuğu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi artan boyutlar sayesinde gayet güzel bir arka koltuk. Bir önceki nesilde de bu arada iyiydi. E, Mini Countryman'in arka koltuk sunumları. Burada da gördüğünüz gibi gayet havadar, kocaman bir cam tavanı var. E, gayet güzel diz mesafesi var. Belki benzerlerinden daha geniş bir, e, baş mesafesi bulunuyor. Koltuklar neredeyse standart gibi bu koltuk rengi. Çünkü dediğim gibi zengin donanımla birlikte geliyor ve bu da o zengin donanımın parçalarından bir tanesi bu koltuk rengi. Enteresan olarak mesela mavi mini detayları bulunuyor. Kol dayanağının üstünde yine mavi bir tekstil detay bulunuyor. Şöyle kol dayanağını da göstereyim size. Şöyle. Koltuğun, arka koltuğun kızakları yok ama sırtlık eğim ayarı var mesela şöyle. Biraz daha dik bir konumda ayarlayabiliyorsunuz ya da bagajı birazcık daha öyle geniş, en azından üst tarafını biraz daha genişletebiliyorsunuz. Çok alçak bir şaft tüneli var. Ee, X iki ile çok yakın mesela bunlar, birazdan onu da göreceksiniz. Şurada havalandırma çıkışları var. Havalandırma çıkışının şöyle çok havalı bir düğmesi var. Metal gibi hissettiriyor gerçekten bunlar. İki tane U S B portu konulmuş. Şuradan da hemen kokpiti göstereyim size. Ee, en önemli, en enteresan değişiklikler aslına bakarsanız burada. Daha doğrusu dış boyutundaki, daha doğrusu dış boyutlardaki değişiklikler de tabii ki çok önemli ama burada da farklı değişiklikler var. Öncelikle bütün kokpiti saran bir tekstil görüyorsunuz, tekstil kaplama görüyorsunuz. Sert plastikleri gizlemek için kullanılmış bunlar. Dokuları gerçekten çok güzel. Spor ayakkabılardaki tekstillere benziyor aslına bakarsanız gerçekten de. Ee, hoş, farklı renkleri var. Ama en önemli konu bu kokpitle ilgili olarak şurada görmüş olduğunuz merkezi ekran. Bu merkezi bilgi ekranında bir O L E D ekran kullanılıyor artık. Çözünürlüğü gerçekten çok etkileyici. Bir sürü farklı aydınlatması vesairesi bulunuyor. Ve bu ekran aslında Tesla'nın da kullandığı gibi, Volvo'nun da bazı yeni modellerinde kullandığı gibi Merkezi ekran olarak da görev yapıyor. Şu üst bölümü aslında gösterge tablosu işlevine sahip. Ama direksiyonun arkasında görmek istiyorsanız da bir head-up gösterge bulunuyor. Şu karşıdaki plastiğe e, bazı sürüş bilgileri yansıtılıyor. Ne yazık ki bu isteğe bağlı donanımdaymış gibi anladım ben. E, onun detaylarına biraz bakmak lazım. Belki keşke o standart olarak geliyor olsa. Enteresan başka bir özellik, bunun görselini bulursam şu anda ekranda da görüyor olursunuz. Otomobilin ilginç bir ambiyans aydınlatması var. Ambiyans aydınlatması şu bölümde yansıtılıyor ama burada bir aydınlatma vesaire bulunmuyor. Onun yerine ekranın arkasındaki projeksiyonlar yardımıyla oraya yansıtılıyor. Yani gece daha iyi görülecektir kuvvetle muhtemel, gündüz çok fazla görünmeyecektir. Şurada şöyle bir kumanda birimi var. Buradan vitesleri seçiyorsunuz. Buradan marşı basabiliyorsunuz. Yani gücü açabiliyorsunuz ve şuradan da donanımları değiştirebiliyorsunuz. Yani şu eski klasik kumandalar burada da kullanılmış. Güzel saklama alanları. Burada kablosuz şarj için bir bölüm var. Burada bir saklama alanı var. Bardaklıklar. Şöyle enteresan bir küçük cep bulunuyor. Şöyle ilginç bir cep. Ve şurada başka bir saklama alanı daha bulunuyor direksiyonda. Tam olarak şöyle. O zaman bir de direksiyona geçeyim. Sürüşünü anlatamayacağım tabii otomobilin size ama teknik özelliklerinden bahsedelim biraz. Ee, iki tane farklı versiyonu var. Sonra da videonun sonuna geliriz. Daha doğrusu siz X iki videosuna devam edersiniz. Ben bu videonun sonuna gelirim. Şimdi Mini Countryman'in direksiyondayız. Benzinli versiyon bu. Biraz önce size çektiğim versiyon elektrikliydi. Ee, ufak tefek farklılıklar da varmış hatta. Arka koltuğu mesela kızaklı benzinli motora sahip olan versiyonların ve zemini de biraz daha alçakmış. Ee, arka koltukla ilgili böyle farklılıklar var. Bir farklılık da ya da demin yanlış söyledim gibi olan bir şey. Head-up gösterge en azından şimdilik standart donanımdaymış. Yani bu ilk satışa sunulduğu dönemde e, standart olarak gelecekmiş. Bu da değerli çünkü dediğim gibi önünüzde görebiliyorsunuz ve ilginç de bir head-up göstergesi var. Normal bir göstergeymiş gibi gösteriyor size. Yani küçük, çok küçük ya da e, okunmayacak şekilde değil. Normal bir şekilde gösteriyor ve kokpitin içine doğru gösteriyor. Yani yolun üstünde göstermiyor. Kokpitin içine doğru gösteriyor. Her zaman bir siyah zeminde oluyor. O da kullanımını biraz daha rahatlatacak. Buraya bakmak zorunda da kalmayacaksınız. Temel olarak konular böyle. Ee, seçeneklerden bahsedelim. Aslında geniş bir yelpazesi varmış gibi ama çoğunluğu ilgilendirecek olan iki tane versiyon. Bir tanesinde üç silindirli, bir buçuk litre hacimli, mild hibrit sisteme sahip olan klasik B M W motoru yedi ileri vites çift kavramalı şanzımanla birlikte sunuluyor. Önden çekişle birlikte geliyor. yüz yetmiş beygir güç, iki yüz seksen Newton metre tork üretiyor bu versiyon. Ee, ikinci versiyonda tek motora sahip olan elektrikli versiyon iki yüz dört beygir güç, iki yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Ee, altmış yedi, altmış üç nokta yedi kilowatt saatlik bir batarya ile birlikte geliyor bu versiyonda. Ee, bunların ikisi de tabii düşük vergi dilimine girdikleri için daha çekici konumda olacak olan versiyonlar. Bunun dışında çift elektrik motoruna sahip olan S E versiyonu var.
E, bunda üç yüz on üç beygir güç üretiyor. Aynı pille birlikte geliyor. üç yüz on üç beygir güç, dört yüz küsur Newton metre. Hatta beş yüz Newton metreye yakın, e, tork üretiyor bu versiyon. Ve bir de John Cooper Works, gerçekten John Cooper Works olan versiyon var. üç yüz beygir güç üreten iki litre benzinli motor ve dört tekerlekten çekişle birlikte satın alınabiliyor. Bunların hepsini, daha doğrusu bu ikisini siparişle kuvvetle muhtemel satın alabileceksiniz. Diğer versiyonlarda normal bir şekilde satın alınabilir halde olacak. Bunun dışındaki konular, e, sürüşle ilgili çok bir şey söyleyip kendimi bağlamak istemiyorum İstanbul'dan önce. E, ama dün B M W X ikiyi kullandım. Hem i X ikiyi hem de X ikiyi kullandım. Ve, e, bu otomobil bariz bir şekilde daha iyi bir sürüşe sahip ona göre. Ama her zaman söylüyorum size, lansmanlarda lastik basıncına bakamıyorsun, farklı farklı yollarda kullanıyorsun vesaire. Bir sürü değişken oluyor. Ee, dediğim gibi söz hakkımı İstanbul'da kullanmak istiyorum ama bu otomobilin sürüş hissi eskisinden çok daha olgun. Eskiden bazı şeyleri kabul etmek gerekiyordu bir mini kullanırken, bir mini satın aldığınızda bazı şeyleri kabul etmeniz gerekiyordu. Biraz daha yaygaracı, biraz daha kaba belki bir otomobil satın almış oluyordunuz. Ama buna karşılık bir mini satın almış oluyordunuz. Artık öyle değil. Şu anda bu otomobilin sürüşü normal bir otomobil gibi aslına bakarsanız. Herhangi bir B M W, Mercedes, Audi, e, belki B M W X üçe kadar olan bütün premium S U V'larını, e, toplasanız onlarla çok rahat bir şekilde rekabet edebilecek bir sürüşe sahipmiş gibi. Ama dediğim gibi, e, sonuca varmak için biraz erken olabilir. Onları İstanbul'da anlatırım. Son olarak fiyatlar kısmı. Ee, orada bazı enteresan durumlar var. Benzinli motorlu versiyon iki milyon altı yüz altmış bin liralık satış fiyatına sahip. Tabi bu baktığınızda pek çok farklı model satın alabiliyorsunuz bu fiyatlarda. Ee, mini premium olarak görmüyorsanız belki bir zorlayıcı olacaktır ama elektrikli motora sahip olan versiyon listede şu anda yüzde kırklık Ö T V'ye giriyormuş gibi gözüküyor. Tek elektrik motoruna sahip olan versiyondan bahsediyorum. Listede şu anda yüzde kırklık vergi dilimine giriyormuş gibi gözüküyor. Yani iki milyon dört yüz bin liranın biraz üzerinde bir satış fiyatına sahipmiş gibi gözüküyor. Ama çok küçük bir marjla yüzde kırklık vergi dilimine girdiği için bayiler kendi inisiyatiflerini kullanarak bir alt vergi diliminden faturalandırma yapabiliyorlarmış. Böylece de bir dokuz yüzün biraz daha üzerinde bir fiyatla elektrikli bir miniye, Mini Countryman'e sahip olabiliyorsunuz. Bayağı da zengince bir donanım listesiyle birlikte. Çekici olabilir bu. Bu belki değerlendirilebilir. Enteresan bir, e, seçim olabilir. Pek tabii ki. Fiyatlar konusunda da durumlar böyle. E, anlatacaklarım herhalde bunlar. Aktif güvenlik donanımları standart olarak geliyor. Otomatik fren yapabilen, çarpışma önlemi vesairesi. Adaptif, e, gelişmiş bir adaptif hız sabitleme sistemi ya da öyle şeyleri satın almak isterseniz paketler olarak paketlerle satın alabiliyorsunuz. Gerisi de bunlar zaten. Sonuca bağlayacak olursak Mini Countryman için bayağı olgunlaşmış, bayağı normalleşmiş denilebilir belki de. Ee, böyle. O zaman dün çektiğim B M W X iki videosuyla siz devam edin. Ee, ben de burada bu videoyu sonlandırayım. O zaman X ikiye devam ediyoruz.
Bugün konuğumuz B M W X iki. X ikinin ikinci nesli Türkiye'de satışa sunuldu. Hem elektriklisi var hem benzinlisi var. bir buçuk litrelik benzinli motorla alabiliyorsunuz ya da elektrikli versiyonunu alabiliyorsunuz ki bu yanımdaki de elektrikli versiyon. Yani aslına bakarsanız i X iki olarak anılan versiyon. Ve şu anda bu otomobilin lansmanındayım. Hatta bugün X iki ailesini kullanacağım. Yarın da Countryman ailesini kullanacağım. Belki iki videoyu bir arada bile, e, yayınlayabilirim. Enteresan olur. İki muhteşem model bir arada vesaire gibi. Her neyse, o konuda daha karar vermedim. Bakacağız ona. Lafı daha fazla uzatmayayım. Şu anda lansmandayım. Sizi bu otomobille tanıştıracağım. Neler var neler yok. Temel bilgileri, en azından ön bilgileri, e, size aktarmış olurum. Zaten bir süredir satışta bu otomobiller. Özellikle benzinli X ikinin herhalde satışa sunulmasının üzerinden bir hayli zaman geçti. Ama lansmanı daha yeni yapılıyor vesaire vesaire. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Hemen X ikinin etrafındaki turumuza başlayalım. Hemen X iki ile ilgili konularımıza başlayalım. Sadece M paketle satılıyor hem X iki hem de i X iki. Ee, Türkiye'de şu anda görmüş olduğunuz bu tampon vesaire de o M pakete dahil öğelerden. Doğrudan X birin kupe versiyonu aslında bakarsanız bu otomobil ama doğrudan X birin tasarım öğelerini almamış B M W. Bunun yerine yeni bir model yaratmış gibi denilebilir belki de. Temel olarak baktığınızda burun tasarımdaki farklılıkları herhalde çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Daha iri farları var mesela. Ee, böbreği üç aşağı beş yukarı bütün B M W'lerin aynı zaten ama bir bakışta anlaşılabiliyor. X ikinin önden bile baksanız, e, X ikinin farkları bir bakışta anlaşılabiliyor. i X'te özel olarak burada gördüğünüz gibi ızgara kapalı olarak geliyor. E, normal benzinli motora sahip olan versiyonlarda normal bir ızgara geliyor. Şu alttaki desenin yukarıda da devamı gibi aslına bakarsanız geliyor. E, şu orta bölümde radar var, kamerası var vesairesi var. Ön bölümde durumlar tam olarak öyle. Şöyle yan tarafına geçeyim hemen otomobilin. Gördüğünüz gibi dağ manzarası vesaire gayet güzel. dört metre elli beş santim otomobilin boyu. Eskisine göre yirmi santim neredeyse uzamış. Hatırlarsanız ilk nesil X iki aslında tavanı alçak bir X birden daha fazlasıydı sanki. Biraz daha yüksek bir B M W bir serisi gibiydi. Bayağı bir kupe havası vardı. Burada artık fastback'e dönüşmüş otomobil. Ee, kupe havası aslına bakarsanız B M W'nin X altı ile başlattığı, sonra X dört ile devam ettiği aynı kupe S U V havasına bürünmüş denilebilir. Aynı fastback yapıyor, aynı, e, biraz daha farklı arka tasarıma diyelim buna yorum katmadan, e, kavuşmuş diyebiliriz. Tabii ki bu dönüşüm sonucunda da dediğim gibi boyutlar oldukça değişmiş. on dokuz santimlik boy artışı nesilden nesile geçti oldukça fazla. Aks mesafesi otomobilin iki metre altmış dokuz santim, iki nokta iki santimlik bir fark var, e, selefine göre. Şöyle arkasını da göstereyim otomobilin size. Arka taraf bence biraz alışılması gereken bir bölüm. Ee, ben çok alışamadım. Fikrimi soracak olursanız. Bana farklı gözüküyor. Böyle söyleyeyim. Ee, tabii ki bu sadece beni ilgilendirir. Herkesin yorumu kendisine olacaktır arka tasarımla ilgili olarak. Şöyle.
Size bırakıyorum bu kısmını. Kocaman bir spoilerı var otomobilin gördüğünüz gibi. Ve, e, kamerası da bu spoilerin üzerine yerleştirilmiş. Şu yan tarafta hemen yıkamak için bir fıskiyesi bulunuyor kameranın temiz kalabilmesi için. Çünkü tahmin edersiniz ki burada kamera pek uzun süre temiz kalamayacaktır. Ve i X iki logosu böyle. Şöyle tampon <laughs> enteresan, bu M paketle birlikte gelen tampon. Birazcık, e, farklı diyelim yine. Bagajı da göstereyim size. Elektrikli bagaj kapağı standart olarak geliyor. Bayağı zengin bir standart donanımla geliyor otomobil bu arada. Cam tavan standart, elektrikli bagaj kapağı standart, adaptif M amortisörler standart. Ve, e, bu bagaj kapağının altında da benzinli versiyonlarda beş yüz on beş litre, buradaki elektrikli versiyonda beş yüz yirmi beş litrelik hacim bulunuyor. Elektrikli versiyonun bagaj hacminin daha büyük olmasının sebebi benzinli versiyonunda mild hibrit olması. Mild hibrit ile ilgili ekipmanlar herhalde bu alt tarafı komple kaplıyor. Burada elektrikli versiyonda biraz daha fazla alan olduğu için belki de buradan biraz kazancı vardır. Şöyle gördüğünüz gibi güzel, kullanışlı bir bagaj alanından bahsediyoruz. Kıyaslayacak olursak X birin bagajından biraz daha büyük ama tabii kullanışlık açısından tam aynı sonuçlar olmayacaktır. Çünkü şurada görüyorsunuz bu eğim var burada. E, bagaj kapağının eğimi var. X birde ise tamamen düz geliyor bu bölüm. Ve, e, X birde kızaklı arka koltuk sunulurken burada kızaklı arka koltuk sunuluyor ama gördüğünüz gibi üç parçalı katlanan arka koltuk sunuluyor. Şurada da biraz önce gösterdiğim gibi hareketli bir zemin var alt tarafta. İkinci bir ek bir saklama alanı daha bulunuyor. Arka koltuğu da hemen göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi aslında X birdekine yakın bir alan burası. Birazcık daha dar gibi mesela diz mesafesi ee, ya da baş mesafesi o kadar kötü olmasa da cam alanları tabii ki X birden mesela çok daha dar. Bir kupede bulmayı bekleyeceğiniz gibi belki de. Ve cam çizgisi de alt taraftan oldukça yüksek, gördüğünüz gibi bir çocuk mesela burada seyahat ederken dışarıyı görmemek konusunda sıkıntılar yaşayabilir. Kol dayanağı var. İki tane bardaklığı var. Isofix bağlantıları için güzel çerçeveler var. Çok alçak bir şaft tüneli var. Tamamen düz değil ama çok alçak şaft tüneli. Ee, yine de e, tabii ortada e, yan taraflara doğru bacaklarınız açık oturmak zorunda kalacaksınız. Ee, böyle durum. Şöyle kocaman bir cam tavan var şu anda kapalı olsa da. Şuradan kokpitte göstereyim. Kokpit zaten doğrudan X birden, B M W X S Active Tour'dan vesaireden doğrudan alınmış. Aynı tasarım burada devam ediyor. Gördüğünüz gibi iki tane ekran tek parçaymış gibi yerleştirilmiş. Şurada ortada güzel bir saklama alanı bulunuyor. Ee, havalandırma çıkışları şöyle. Ortada kocaman bir havalandırma çıkışı var. Şu dekorasyon enteresan. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama e, farklı renklerin lazerle işlenmesiyle herhalde oluşturulmuş bir alüminyum dekorasyon var. Seçimlik bu da. Seçebiliyorsunuz farklı dekoratif unsurlardan. Enteresan bu. Ee, ilginç geldiği için aktarayım dedim size.
Ekranda yine en son yazılım kullanılıyor. Gayet güzel, çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine direksiyon üzerindeki düğmeler sadeleştirilmiş diyelim buna. Hadi. Ee, pek çok ayarı merkezi ekrandan yapmanız gerekiyor. Ee, bu bir kısmı belki de direksiyon üzerinde en azından kalabilirdi. Ve durumlar böyle, genel kalitesi vesairesi iyi aslına bakarsanız otomobilin. Aslında bu konularda X bir ile üç aşağı beş yukarı tamamen aynı bu otomobil. O zaman bir de direksiyona geçeyim. Kısa bir sürüş yapalım. Motor seçeneklerinden bahsedeyim size. Sürüş ile ilgili anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Onu İstanbul'a bırakmayı her zaman gibi tercih ediyorum. Motor seçeneklerinden bahsederim ve videonun sonuna gelmiş oluruz. Şimdi B M W i X ikinin direksiyonundayım. Hemen iki versiyonunda teknik verilerinden bahsedeyim. Bu arada dışarıda bahsetmem gerekirdi ama, e, unuttuğum için şimdi aktarayım size. Yerden yükseklikleri ilginç otomobillerin benzinli motora sahip olan versiyon tıpkı X birde olduğu gibi yirmi nokta yedi santimlik yerden yüksekliğe sahip. Bayağı bir yerden yüksekliği var. Yani, e, elektrikli versiyonsa on altı nokta yedi yanlış hatırlamıyorsam on altı küsür santim yerden yüksekliğe sahip. Yani elektrikli versiyon muhtemelen aşağıda pili korumak için vesaire bir ek, e, kaplaması varsa kuvvetle muhtemel. O nedenle biraz daha farklı. Yerden yükseklikleri otomobillerin M versiyonlar için geçerli bunlar ve M versiyonlar biraz önce söylediğim gibi adaptif M amortisörlerle birlikte geliyor. Teknik veriler kısmına geçelim. Benzinli versiyon yani X iki versiyonu. Ee, bir buçuk litrelik üç silindirli turbo beslemeli e, benzinli motorla geliyor. Mild hibrit versiyonuyla geliyor bu motorun. yüz yetmiş beygir güç, iki yüz seksen Newton metre tork üretiyor. yedi vitesli çift kavramalı şanzıman üzerinden ön aksına aktarıyor gücünü ve torkunu. Bu motorla ilgili söyleyecek çok fazla bir şey yok zaten. üç milyon dört yüz bin lira civarında bir satış fiyatıyla birlikte geliyor. bir buçuk litrelik üç silindirli motora sahip olan bir B M W X iki M paketle birlikte gelip zengince donanımlı olması herhalde bunun, e, avuntusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Elektrikli versiyona geçtiğimizde öncelikle satış fiyatı iki milyon yedi yüz bin lira civarında, e, bir fiyat seviyesi var. yüzde onluk dilimden bayağı bir uzakta kalıyor yani. E, tek motorlu versiyon Türkiye'ye ithal ediliyor. iki yüz dört beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork üretiyor bu tek motora sahip olan versiyon. altmış dört nokta sekiz kilowatt saatlik bir batarya ile birlikte geliyor. yüz otuz kilowattla D C'den şarj olabiliyor. Ee, ve standart olarak on bir kilowattla, isteğe bağlı olaraksa yirmi iki kilowattla A C'den şarj oluyor. İsteğe bağlı olarak sunulması da bir şeydir. Ee, siparişlerde ya da daha doğrusu herhangi bir bayide bulacağınız araçlarda ne kadar sık karşınıza çıkacak bundan çok emin değilim ama evinizde şarj aletiniz varsa bu çok bir şey fark ettirmeyecek. Kuvvetle muhtemel. Ee, dışarıda A C'den şarj edebilmeniz için yirmi kilowattlık A C istas-, e, şarj aleti, araçta kurulu şarj aleti enteresan bir seçim olabilir. Ee, menzili de dört yüz yetmiş sekiz kilometreye kadar Diyelim, öyle açıklanıyor. Bu da demektir ki herhalde bir e, üç yüz yetmiş dört yüz kilometre aralığında bir menzile sahip olabilecektir B M W i X iki. Sürüşle ilgili diğer konular üç aşağı beş yukarı X bir ile neredeyse birebir aynı ama bunları yine de İstanbul'a bırakmayı tercih ederim. Ee, zaten başka da aktarabileceğim bir şey yok herhalde bu otomobille ilgili olarak. Sonuca bağlayacak olursak X iki için bir önceki nesilden çok daha farklı bir otomobil. X birden, e, X bire göre bazı şeylerden vazgeçmeniz gerekiyordu X ikiye geçerken eskiden. Ee, ama şu anda öyle değil tam olarak. Birazcık alan hissi farklı, e, değişkenlik özelliklerinde bazı farklılıklar var ama üç aşağı beş yukarı benzer bir kullanışlılığı sunuyor denilebilir herhalde bu otomobil için artık değişen tarzıyla, e, bunları elde etmiş aslına bakarsanız tam olarak biraz daha sportif bir görünümdür belki. Bunun kararını siz verin. E, bu sportif görünüme karşında X bire benzer bir kullanışlık belki de sunuyordur bu otomobil. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.